Merhaba dostlar. Kumar bağımlılığında ailenin bilmesi ve yapması gerekenler. Bu videoda bu konu üzerinde durmaya çalışacağım. Öncelikle şunu vurgulamak istiyorum. Anneler, babalar, kardeşler, çok çok zor bir durum. Allah düşmanımın başına vermesin. Hiçbir ailenin başına vermesin. Kabullenilmesi çok çok zor. Anlaşılması çok çok zor. Nasıl yaklaşım sergileneceği konusunda tavır takınılması çok çok zor. Öncelikle benim böyle bir durumla karşılaşan aile fertlerine tavsiyem kanalımızdaki diğer videoları, özellikle kumar bağımlılığı nedir, patolojik kumar nedir, bu başlıklı videoyu dinlemeleri, devamında kanalda yayınlanan ve kumar bağımlılığı kavramını açıklayan videoları dinlemeleri olacak. Kumar bağımlılığının ne olduğu anlaşıldıktan sonra özetle bunu da açalım. Kumar bağımlılığı biyolojik bir beyin hastalığıdır. Bununla birlikte tekraren ifade etmek istemiyorum ancak kanaldaki videoların izlenmesi çok çok yararlı olacaktır. Devamında oğlumuz, kızımız, kardeşimiz durumundan şüphe mi duyuyoruz yoksa kumar bağımlılığından muzdarip olduğundan emin miyiz? Buna göre davranışımız şekillenebilir. Eğer durumu tam olarak net değilse uygun, sakin koşullarda bir konuşma ortamı ayarlanıp daha ziyade kendi kaygılarımızı ön plana çıkaracak şekilde, örnek veriyorum, oğlum, kızım, ben senin davranışlarından rahatsızlık duyuyorum. Hatta yekten kumardan şüpheleniyorum. Belki yanılıyor olabilirim. Ancak senin bana tüm gerçekliği, tüm samimiyetinle anlatmanı istiyorum. Her koşulda başına ne gelmiş olursa olsun sana destekte bulunmaya çalışacağım. Destek olmaya çalışacağım. Ailemizin imkanları neyse elimizden geleni yapacağız. Konuşalım, paylaşalım, birlikte anlamaya çalışalım. Şimdi bu şekilde ifade etme sebebim şu. Kumar bağımlıları özellikle yalan söyleme konusunda çok mahirdirler.
Yalan söyleme konusundaki bu ustalıkları kumar eylemini devam ettirebilmek için sonuna kadar her koşulda ustalıkla yalan söylemeleri sonucunu doğurur. Yalan söylemekten ve sorunlarını gizlemekten kaçınabilmesi için bu yapılacak ilk konuşmanın olabildiğince samimi, suçlayıcılıktan, itham etmekten uzak ve aile bireyini, yani kardeşimizi, oğlumuzu, kızımızı yalan söylemeye sevk etmeyecek şekilde bir konuşma olması çok doğru olacaktır. Bununla birlikte yalana başvurmaması için daha en başta oğlum hesaplarını görmek istiyorum. Hiç endişe etme. Sonuç ne olursa olsun ben sana destek olacağım. Gerekirse borçlarını yapılandırırız. Taksitlendiririz. Bununla birlikte profesyonel yardım alman için birlikte psikoloğa gideriz. Psikiyatriste gideriz. Önce kendimiz oturur. Bu sorunu nasıl çözebileceğimizi analiz ederiz, değerlendiririz. Ama ilk olarak senden istediğim şey tüm banka hesaplarını bana göstermen. Hiç utanma, çekinme, hiç, hiç mahcup olma. Bununla birlikte E-Devlet'ten veya herhangi bir bankadan Findeks not raporu, risk raporu. Bu raporu alıp hangi bankada nasıl hesabı var, ne almış, ne vermiş, kredi durumu nedir, ek hesaplarının durumu nedir? Bunları talep etmek lazım. Eğer bunları göstermekten imtina ederse çok ciddi bir şüphe uyanacaktır. Şimdi bu aşamayı sükunetle aştığımızı varsayıyoruz ve ailemizde artık su götürmeyecek şekilde kumar bağımlısı oğlumuz, kızımız, kardeşimiz ve benim şu dakikaya kadar es geçtiğim en önemli başlık eşimiz durumundan eminiz. Ne yapacağız, nasıl yaklaşacağız? İlk olarak söylemek istediğim şey şu. Kumar bağımlılığının tedavisinde kesinlikle aile her aşamada yer alması gerekiyor. Ailenin de terapi alması gerekiyor. Psikolog, bağımlı ve aile. Üçlü sacaya sürecin her aşamasında bulunması gerekiyor.
Atacağımız ilk adım ve tüm süreç boyunca aklımızdan çıkarmamamız gereken ilk şey şu. Aile fertleri öncelikle kendi ekonomik durumlarını, kendi sosyal durumlarını korumakla yükümlüler. Bunu biraz açıyorum. Oğlumuz, kızımız, eşimiz kumar bağımlısı. Bizim alacağımız ilk pozisyon şu. Borçlarını biz ödemiyoruz kesinlikle. Kesinlikle borçlarını biz ödemiyoruz. Sorumluluk almasını sağlıyoruz. Tüm sorumluluk onda. Fakat borçlarını yapılandırmada, taksitlendirmede, borçlarını düzenli ödemesi noktasında gerekirse iş bulmaya yardımcı olmada veya bankalarla temas, finans kurumlarıyla temas kurma noktasında, yapılandırma noktasında bilgi desteği, fiziki destek, yanında olmak, moral motivasyon desteği, organize olmasında bilgimizin, görgümüzün kullanılması. Bu noktalarda sonuna kadar yanındayız. Profesyonel destek alması, psikolojik destek alması. Fakat borçlarını ödeme noktasında kesinlikle çekimser davranıyoruz sonuna kadar. Ve yaptığı davranışların sorumluluğunu alacak şekilde bir organizasyon yapıyoruz. Bu sorumluluk da en başta maddi sorumluluk. Bununla birlikte kendisinin bilinç düzeyine göre, bağımlılığın bilinç düzeyine göre ve yaklaşım tarzına göre bazı arkadaşlarımız neyin içinde olduğunu, ben bağımlı mıyım, hasta mıyım, kumar bağımlılığı iradi bir şey midir, ben sadece irademi ortaya koyarak bu bağımlılıktan kurtulabilir miyim? Bu noktada bazı arkadaşlarımız gayet bilinçli, sadece adım atma noktasında, sürece başlama, profesyonel yardım alma noktasında çekimser kalabiliyorlar. Bazı arkadaşlarımızsa bu kavramlardan tamamen bihaber. Her koşulda, koşul ne olursa olsun, ailemizde bir kumar bağımlısı varsa biz onu bir şekilde profesyonel yardım almaya, hiç olmazsa hiç olmazsa bir iki seans kumar bağımlılığı nedir? Çözümü nasıl olur? Kolundan tutacağız, gönlünü alacağız, bir psikoloğa, psikiyatriste götüreceğiz. Tabii imkanları ölçüsünde psikolog randevusu, psikiyatrist randevusu ayarlanırken veya bu ilk şok atlatılırken, ilk konuşma yapılırken bu bizim ses kayıtlarımız, videolarımız dinletilse olur mu? Çok da güzel olur, harika olur. Bir ön hazırlık olarak düşünülebilir. Farkındalık aşaması için, motivasyon için bir ön aşama olarak dikkate alınabilir.
Ne yaptık? İlk olarak kumar bağımlısı aile ferdimizi karşımıza aldık. Çok samimi bir şekilde, hiçbir şekilde suçlamadan durumunu anlamaya çalıştık. Anladığımızı gösterdik. Durum tespitini yaptıktan sonra, hasar tespitini yaptıktan sonra kendisini profesyonel yardım almaya, süreci yönetmek için bir psikoloğa, psikiyatriste görüşme noktasında diyalogumuzu kurduk, talebimizi ilettik. Kendisine kumar bağımlılığı nedeniyle oluşan maddi hasarlar ve diğer hasarlar için destek olacağımızı belirttik ancak tüm sorumluluğun ve bu hasarı onarma sorumluluğunun kendisinde olduğunu ortaya koyduk. Devamında çeşitli başlıklar üzerinde ailenin nasıl yaklaşması gerektiğine dair analizlerimize devam edelim. Öncelikle şunu anlamlandırdık. Kumar bağımlılığı bir beyin hastalığı, biyolojik bir hastalık. Tedavisi uzman psikologlar, psikiyatristler tarafından yapılıyor. Bununla birlikte yardımlaşma grupları çok çok önemli. İlk başta da sürecin başında da farkındalık. Farkındalığı tabii ki yine uzmanlar tarafından oluşturulacak. Bununla birlikte yani bu kanalda olduğu gibi bir nevi yardımlaşma grubu sayılabilecek bir yapıdan da yolun başında bilinçlenme anlamında ve motivasyon anlamında destek alınabilir. Güven ilişkisini ele alacak olursak, güven noktasında aile tabii yıkılmış durumda. Karşısında sürekli yalanlar söyleyen, kumar eylemini devam ettirmek için yalanlar söyleyen bir birey var. Ama canınızın bir parçası, eşiniz, kızınız, kardeşiniz. Ne yapacaksınız? Güven ilişkisini zamana bırakacağız. Güven ilişkisi zamanda doğruları yaparak, emek vererek tekrardan oluşacak inşallah. Bu noktada üzerinde durmamız gereken çok ciddi bir şey var. Bunu ifade ettiğimde şaşıracaksınız ve anlamlandırmakta güçlük çekeceksiniz. Ailenizde bir kumar bağımlısı varsa borç alma ihtimali olan akrabalarınızın hepsine bu durumu haber verin. Şaşırdınız değil mi? Hayır, kesinlikle şaşırmayın. Utanmayın, mahcup olmayın. Gizlemek yerine tam tersi bunu akrabalara mutlaka haber verin. Uygun bir dille benim oğlum, kızım kumar problemi yaşıyor. Sizden para talebinde bulunduysa haberim olsun. Kesinlikle para vermeyin. Kendisi profesyonel yardım alıyor veya almak istemiyor. Artık durumu neyse. Bir şekilde borç alışverişini keseceğiniz bir iletişim kurmanız gerekiyor.
O kişiler şunu bilmesi gerekiyor akrabalarınız. Aile ferdiniz kumar bağımlısı. Bu koşullarda para alışverişinde bulunmaması gerekiyor. Bulunmasın. Artık bulunursa da bu koşulları bilerek bulunsun. Ama sizin niyetinizin ve gayenizin para alışverişi olmadığını özellikle belirtmeniz çok sağlıklı olur. Sorumluluk başlığını tekrar tekrar vurguluyorum. Kumar borçları. Kesinlikle bu sorumluluğu alması gerekiyor kişinin. Asla borçlar aile tarafından ödenmemeli. Sadece yapılandırılmaya yardım edilmeli. Çok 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 özel durumlarda kişinin hayatını idame ettireceği kadar, işini kaybetmeyecek kadar cüzi rakamlarda ve kısıtlı belirli koşullarda küçük destekler olabilir. Bu arada şöyle bir şey var. Bu aile ferdimiz diyelim ki at yarışı oynuyor. Diğer tüm kumar türlerinden de uzak durmak zorunda. Spor bahisleri, borsasıdır, forexidir, kripto parasıdır. Ben bunlara kumar demiyorum. Sadece çok riskli davranışlar olarak görüyorum ve hepsinden uzak durması gerektiğini belirtiyorum. Yani ben sadece şunu oynuyordum, şimdi bunu yapsam olur mu? Hayır, olmaz. Ve hayatı boyunca hiçbir bahis türünü, hiçbir kumar türünü 1 liralık dahi oynamayacak. Bu aile ferdimizi kumar borçlarını ödemesi için ve meşguliyet için ek iş olabilir. Mevcut işini geliştirmesi olabilir. Bu noktada teşvik etmek lazım. Genelde aile fertleri şöyle düşünebiliyorlar. Ya şimdi çalışırsa, para kazanırsa kontrol edemeyiz bunu. Affedersiniz, su içtim. Kontrol edemeyiz. Para kazanırsa tekrar kumara verir. Kesinlikle böyle düşünmemeliyiz. Çalışmak hem bir meşguliyet getirecektir. Bununla birlikte profesyonel yardım alma, bilinçlenme, yardım gruplarına katılma gibi faaliyetlerle birlikte çalışmak o kişi için çok ciddi bir ödev olacaktır. Kazancıyla da planlanmış bir şekilde borçlarını ödeyeceği için hem hayatı daha kısa sürede belli bir dengeye oturacak, hem de bahsettiğim gibi tekraren bir meşguliyetle meşgul olacağı için hayırlı bir işle zihni de normalleşecek, hayatı da hızlı bir şekilde normalleşecek. Devam ediyoruz.
Bağımlılığın kronik bir hastalık olduğu asla unutulmamalı. Şimdi bu noktada kumar bağımlısı için bunu kabullenmek çok çok acı. Keza aileler için de. Artık bu eşiği aştıktan sonra, bağımlı olduktan sonra ömür boyu bu tekrarlanabilir. Ben iyileştim, tamam oldu. Böyle bir nokta yok. Ömür boyu tedbirli olmak gerekiyor. Ömür boyu belli kriterlerde, belli noktalarda özenli olmak gerekiyor. Artık ömür boyu özenli bir yaşam sürmek gerekiyor. Bu kesinlikle unutulmamalı. Yaşamsal kararlar ertelenmemeli. Yanlış okudum bunu, özür diliyorum. Notlarıma bakarak ifade ediyordum. Kritik kararlar bu dönemde alınmamalı. Ya bunu da işte bir boşanma olabilir. İşle ilgili bir karar olabilir. Çünkü neden kritik kararlar alınmamalı? Çünkü kumar davranışını sergileyen kişi risk algısı bozuktur. Riskli kararlar alabilir. Tereddütsüz bir şekilde riskli kararlar alabilir. Bu nedenle hayatına yön verecek köklü değişiklikleri ailesine danışmadan hiç hiç almamalı. Psikoloğuna, psikiyatristine danışmadan hiç hiç almamalı. Fakat mümkünse bir rehabilitasyon sürecinin sonuna kadar bu kararları ertelemeli. Bu karar alma noktasında psikolog, psikiyatrist, profesyoneller ve aile üyelerinin haber olacağı şekilde organize etmek çok sağlıklı olacaktır. Aileler kumar çok yıkıcı bir davranış olduğu için bütün odak noktalarını o aile ferdi üzerine yönlendirebiliyorlar. Artık hayatları kumar oluyor. Bu da sağlıklı değil. Çünkü aile fertlerinin de artık destek alacak, bu süreci sürdürmekte zorlanacak bir psikolojiye geldiğini görüyoruz. Aile fertlerinin de psikolojik destek alması lazım ve odak noktalarını tabii ki hangi koşulda odak noktalarını hayata döndürmeleri lazım. Kumar bağımlısı profesyonel yardım alacak. Bununla birlikte imkanlar ölçüsünde yardımlaşma gruplarıyla teması olacak. Bu koşullarda aile fertleri de artık odak noktasını kumardan hayat meşgalesine döndürmesi sağlıklı olacaktır. Kumar bağımlısı aile ferdimizle diyalog kurduğumuzda yani sürekli kumarı gündeme getirecek, sürekli bağımlılığı gündeme getirecek, tekrar tekrar hatırlatacak bir iletişim tarzı asla faydalı değil. Faydalı olmadığı kesin. Hatta duruma göre zararlı da olabilir. Yani bu noktada da çok özenli olmak lazım. Zaten aile terapi sürecinin bir parçası olması lazım.
Kişinin sürecinin nasıl ilerlediğine dair kontrol mekanizmalarını oluşturmuş olması lazım. Örnek veriyorum, eşiniz, oğlunuz, kızınız kumar bağımlısı. Bir müddet ekonomik kararlarını sizin onayınız geçmeden alması, almaması çok sağlıklı olur. Ciddi bir süre hatta. Bununla birlikte banka hesap hareketlerinin kontrolü olabilir. Psikiyatristle, psikologla dönem dönem görüşmeler ve süreç hakkında analizler olabilir. Zaten bu şekilde yakınınızın durum hakkında bilgi sahibi oluyorsunuz. Kendisiyle de sürekli çok sık bir şekilde bu süreci analiz etmek, tekrar tekrar gündeme getirmek olumlu sonuç doğurmayacaktır. Sürekli kontrol etmeye çalışmak yerine güven duygusunu ön plana çıkarmak lazım. Çünkü kontrol ederek, yani tabii ki belli kontrol noktaları oluşturmak sağlıklı olacak. Fakat yani sonsuza kadar kontrol ederek bir bireyi, yetişkin bir bireyi doğru davranışlara sürükleyebileceğimizi düşünmüyorum. Zamanla güven unsuru oturacaktır. Özellikle profesyonel yardım alma süreci ilerledikçe, kişi doğru davranışları hayatına adapte ettikçe, aile içinde güven tekrar yerine gelecek. Yani bu noktada kontrol etme ve endişeleri bir şekilde dengelemek lazım. İletişim tarzı da çok çok önemli. Şimdi kumar bağımlıları çok çok hassaslaşıyorlar. Neden hassaslaşıyorlar? Annesine yalan söylüyor, babasına yalan söylüyor, kardeşine yalan söylüyor, tüm arkadaşlarına yalan söylüyor. Neden? Bu hastalığın belirtisi yalan. Kınanacak bir şey değil. Yani normalde yalan utanç verici bir durum. Fakat bağımlı hem bir yandan utanıyor, mahcup oluyor, rezil oluyor kendi içinde, kendine yakıştıramıyor. Fakat bu bir hastalık. Bu davranışı devam ettirebilmek için yalan söylüyor. Kişi bu mahcubiyeti, bu ezikliği yaşarken eşi, aile fertlerinden annesi, babası, kardeşi, yani kendisiyle iletişim kurarken en çok destek beklediği, burada destekten kasıt tabii ki manevi destek, süreç yönetimi ve benzeri konular. Kesinlikle para desteği değil. Suçlayıcı yaklaşım, tekrar tekrar hatalı davranışların, yalanların vesaire hatırlatılması, yani sürece hiçbir şekilde hizmet edecek bir şey değil. Tam tersi, bu davranışlar kişi eğer bir hata yaparsa ileride, bir kayma yaşarsa, tekrar bir temas olursa gizlemesine yol açacaktır. Borçlarını gizlemesine yol açacaktır.
Bir şekilde bu sıkıntılı sürecin uzamasına yol açacaktır. İyileşmenin aşamaları vardır. İlk aşamada kişi sürece dair bilinçlenir. Neyin içinde olduğunu algılar. Devamında kumardan uzak, ayık bir süreç geçirir. Yavaş yavaş zihni berraklaşmaya başlar. Tabii bu süreçte kumar yoksunluğunu yaşadığı için depresif davranışlar sergiler. Psikiyatrist tarafından ona ilaçlar yazılır. Yoksunluğunu gidermek için ve aşermeyi, kumar dürtülerini atlatmak için. Bir noktada artık ben oldum, tamam, yani ben bu sorunu çözdüm şeklinde bir rahatlama gelir. Çok tehlikelidir. Bir sonraki aşamada artık hayatında köklü değişiklikler yapması gerekir. Aile bunun uzun bir süreç olduğunu ve çeşitli evrelerden oluştuğunun farkında olması lazım. Tekrar tekrar belirtmek istiyorum. Aile de bu süreçlerin tamamına profesyonel yardım alarak, terapiler alarak, kumar bağımlısının terapistiyle kol kola bu süreci yürüterek katkıda bulunmak durumunda. Olur da kronik bir rahatsızlık dedik, kronik bir hastalık dedik. Olur da tekrarı söz konusu olursa hemen ekonomik olarak süreç kontrol altına alınmalı. Yani bütün finans kaynakları denetim altına alınmalı. Banka hesapları, şifreleri, artık borç alabileceği kimseler vesaire. Tabii kendisinin de bilgisi dahilinde hasar büyümeden kontrol altına alınmalı ki tekraren kişi utanmadan, sıkılmadan tekrar sürece sarılsın. Hasar büyük ne kadar az olursa tekrar sürece sarılma motivasyonu da o kadar yüksek olacaktır. Şimdilik bu noktada bu videoyu neticelendirmiş olalım. Başka videoda aileler bu zor durumla nasıl başa çıkabilir? Bunun üzerinde biraz durabiliriz. Diğer videolarda sık sık belirttiğim gibi Allah düşmanımın başına vermesin. Çok çok zor bir durum. Eşler için çok zor. Anneler babalar için çok zor. Kardeşler için çok zor. Bu bağımlılığa düşen hastalar için çok çok zor. Fakat bunun bir hastalık olduğu, doğru yaklaşım tarzıyla, gayretle, samimiyetle yaklaşıldığında, emek vererek yaklaşıldığında çözülebileceği dikkate alınmalı, ön plana çıkarılmalı. Aile olduğumuz, Ailenin böyle zamanlar için olduğu, böyle zamanlarda birbirimize sarılmamız gerektiği, destek olmamız gerektiği, bu güzel duygular ön plana çıkarılarak tabii ki kritik noktalar unutulmadan. Nedir en kritik nokta? Aile fertleri önce kendilerini korumalı, kendi ekonomik refahlarını, kendi sosyal refahlarını korumalı. Kesinlikle kumar borçları aile tarafından üstlenilmemeli. Tartışmasız bir şekilde kumar bağımlısı profesyonel yardıma yönlendirilmeli. Profesyonel yardım olmadan olmaz. Psikolog, psikiyatrist olmadan olmaz. Olmaz, imkansız. Askere gitsin, evlensin, çocuk yapsın. Kesinlikle olmaz. Kesinlikle bırakamaz. Asla böyle bir hataya düşmeyin. Aman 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 aman. Kesinlikle. Sorunlar çok daha büyür. Bu videoyu da böylelikle neticelendirelim. Büyüklerimin ellerinden öpüyorum. Tekrar tekrar bu sıkıntıları yaşayan ailelere geçmiş olsun diyorum. Bu sıkıntıları yaşayan kardeşlerime geçmiş olsun diyorum. Benim ayık 64. günüm. 20 yıl aşkın süredir kumar bağımlılığından muzdaribim. Sizin de desteklerinizle, sizin de dualarınızla bir motivasyon kaynağı oluşturarak ben de sürece dört elle sarılıyorum. Güzellikler bizimle olsun. Sağlıcakla kalın.